Benim milliyetim belli, cibilliyetim belli, kanım belli, sütüm belli. Benim yolum belli. Ben saklı gizli değilim. Herkesin korkup çekindiği, konuşmadığı zamanda da P K K'ya lanet olsun diyen insandım. Herkes korkup çekindiği zaman. Hatırlayın geriye doğru. Millet sokaklarda dahi konuşamazdı. Hiçbir yerde konuşamazdı. Ben diyordum lanet olsun P K K'ya diye. Yine, yine lanet olsun. Amin. Onu destekleyenlere de lanet olsun. Amin. Onların arkasında duranlara da lanet olsun. Amin. Hiç korkum, çekintim yok benim. Bitti. Bunu güzelleme yapanlar herhalde kanlarına baksınlar. Buna güzelleme yapanlar sütlerine baksınlar. Baksınlar ya. Bu konuda da açığım.